Taylan gibi bir çocuğum olduğu için gerçekten mutluyum yani. Onunla gurur duyuyorum. Bu konserlerin amacı da hani otizm farkındalık oluşturabilmek. Onlara da emek verilirse, yani uğraşılırsa, onlara yolunu açarlarsa, yani kapatılınca hiçbir şey olmuyor yani. Taylan başardı. Diğer çocuklara da örnek olması, diğer otizmlere de örnek olmasını diliyoruz, istiyoruz.
Taylan mutlak kulak bir çocuğumuz. Geçen yıl da aynı şekilde destek vermiştik biz kendisine. Kendisini burada ağırlamaktan, destek vermekten Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çok mutluyuz ve keyifliyiz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Benim adım Sıtkı Taylan Hartavi. Antalya Devlet Konservatuvarı bitirdim. Piyano 8 yıldır çalıyorum. Çok seviyorum.